Ne yapıyorsun?
Bugün bulduğumuz yiyeceklere bakıyorum.
Tamam. Peki bu şeftali konserveleri ne olacak?
Henry mi gönderdi?
Hayır. Niye Henry göndersin ki?
Beni kontrol etmen için.
Bence bugün harika bir iş çıkardık. Özellikle de sen. Her şey yolunda mı?
Evet, sorun yok.
Tamam. Şey... İyi geceler.
Hiç korkmamak nasıl bir şey?
Korkmadığımı kim söyledi?
Neyden korkarsın?
Ah, bir düşüneyim. Akrepler çok korkutucu. Ah, tek başıma kalmak. Yalnız kalmak çok kötü. Peki ya sen?
Dışarıdaki o şeyler. Ya içlerinde insanlar varsa? Ya o bedenlerin içine mahsur kalmışlarsa? Bunu yaşamaktan korkuyorum.
Tamam. Öncelikle artık bir takımız. Birbirimizi kollayacağız. İkincisi de insan gibi duruyorlar ama maalesef artık birer insan değiller.
Henry bana dedi ki göçtüler. Aileleriyleler. Cennette gibi. Sence doğru mu?
Mantıklı gibi ya. Yani buna inanmak isterdim.
Ama inanmıyorsun.
Galiba evet.
Evet. Ben de öyle.
Aa, muhabbete daldık. Az daha unutuyordum. İşte. Eğer haberi olmazsa elinden alamaz. Tamam. Film bitti. Yarın görüşürüz.
Vay be. Süper kokuyor.
Günaydın.
Sam nerede?
Biraz uyusun dedim.
Ha.
Git uyandır da gelsin madem.
Olur. Sam?
Ne oluyor? Asiktir, dönüşüyor.
Kardeşim ulan o benim.
Sikerler.
Olamaz.
Eli. Eli sen iyi misin?
<laughs> İnanamıyorum.
Sen?
Hayır ya.
Sen?
Henry. Eli bekle. Henry.
Ne yaptın sen?
Silahı bana veriyorsun, tamam mı? Hey tamam dur, sakin ol.
Senin suçun.
Kimsenin suçu değil Henry.
Hepsi senin suçun.
Henry! Henry yapma.
Ah, siktir.